Ben, Zeus'un ve Jüpiter'in ve Dagda'nın ve Amon'un ve Kayra'nın ve Odin'in ve Ado'nun ve Hubal'ın bilinmeyen oğluyum. Onların çoğu artık yok. İşleri bitti ve unutuldular. Ben, Ehrimen'in öğrencisi, Satan'ın gözdesi, O-Yama'nın ilhamı, Beherit'in silahıyım. Onlar hilecinin çocuklarıydı. Artık yoklar. Bana İblis'in uşağı dediler. Göz boyayan, ışık katili, ikinci isyancı dediler. Aldırmadım. Bugün bana habis diyorlar. Ben, umudun celladı, kiralık alayışların sahibi, insan denen çürümüşün hem düşmanı hem de kurtarıcısıyım. Benim adım Andhakar. Başlangıcın sonrasında var oldum ve karanlığın içine doğdum şimdi. Şimdi yaratanın içinde koyduğu zaman denen tuzakta iplikler birbirine dolanırken ustamın yarım bıraktığı işi tamamlamak bana düştü. O kibrinden dolayı hata yaptı. Ben hata yapmam. Ben Andhakar.